Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Ahmet Enes Cöcü. Bugün hayatta keşke daha önce bilseydim dediğiniz altı tane durumu birlikte konuşacağız. Her geçen günün ne kadar hızlı geçtiğinin farkındasınızdır. Her geçen gün keşke bunu daha önce bilseydim, yaşama hakkıyla yaşayamadığınız, bunu daha önce bilseydim daha güzel şeyler yapabilirdim diyoruz. Ve bununla ilgili sizlere bilmeniz gereken altı tane durumu paylaşmak istedim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Görünüşte herkes iyi, herkes hümanist, herkes hayvansever. Peki bu kadar kötülüğü yapan kim? İnsanlar diğer insanların yanındayken, sosyal medyada konuşurken veya biriyle tanıştığında hep kendinin iyi yanlarını, iyi versiyonlarını ortaya sürüyor. Kendini hiçbir şekilde kötü tanıtmıyor. Hayat acemisiysen ve bu insanları gördükçe onlara karşı bir yakınlık, bir bağlılık hissedebiliyorsun. Daha sonradan üzüldüğünde diyorsun ki neden böyle yaptı? Neden böyle yapıyorlar? Keşke hayat toz pembe olsaydı diyorsunuz. İşte hayat toz pembe olamıyor maalesef ki. Ondan dolayı tanıdığınız insanı, konuştuğunuz insanın nasıl olduğunu hemen söyledikleriyle anlayamazsınız. İlk önce onu sizin görmeniz, onu gözlemlemeniz ve onu keşfetmeniz gerekiyor. Bundan sonra keşfettikten sonra eğer iyi biri olduğunu hissediyorsanız ve görüyorsanız ona karşı güvenebilirsiniz. Ama gerçekten kendini hep iyi yanlarını ortaya sunuyorsa burada bir soru işareti olmalıdır. Hayallerin var. Bu dünyada başarmak istediğin hedeflerin var. Tamamlamak istediğin veya tamamlanmak istediğin durumlar var. Ve ben burada şunu söylemek istiyorum. Hayallerin, hedeflerin sadece ve sadece senin için önemli. İnsanlar geçici bir süre hayallerini önemsiyorsa, sana destek oluyorsa ve sana yardım oluyorsa şunu asla unutma. Hayallerinin peşinden koşan sadece sen olacaksındır. Ve çünkü hayallerin sadece senin için önemli. Burada şuna dikkat etmen gerekiyor. Hayallerine, hedeflerine ulaşan insanların kendi içinden motivasyonları var arkadaşlar. Kendi motivasyonları sayesinde onlar hedeflerine, hayallerine, başarıya ulaşabiliyor. Yani senin yapman gereken dışarıdan gelen bir desteği beklemek yerine kendi iç motivasyonunu kullanarak ve kendine destek vererek hedeflerine ve hayallerine ulaşman. Başkasından destek bekliyorsan, başkasının sana hayallerine yardım etmesini bekliyorsan şunu unutma ki böyle bir şey olmayacaktır ve sadece hayallerinin peşinden gidecek olan sensindir. Sadece hayallerin senin için önemlidir.
Hayallerine sen inan, sen sahiplen. Çünkü ilk başta kimse hayallerini önemsemeyecektir. Çünkü eğer bir başarı yaparsan, hayallerine ulaşabilirsen işte, işte o anda insanlar senin hayallerini ve hedeflerini önemsemeye başlayacaktır ve seni de önemsemeye başlayacaktır. Ondan dolayı hayallerinin, hedeflerinin peşinden sadece sen git. Çünkü kimse yanında olmayacaktır. Bir psikolojik danışmandan bunu duyman birazcık ironik olacak ama hiçbir insanı değiştiremezsin. Aileni değiştiremezsin. Hatta bir ilişkiye ben, ben onu değiştirdim düşüncesiyle başlarsan bile unutma, bu ilişki hayal kırıklığıyla sonlanacaktır. Şunu hep kendine söylemeni ve kendine şu soruyu sormanı istiyorum. O insan hiç değişmeseydi, hep olduğu gibi kalacak olsaydı onu hayatında kabul eder miydi? Bunu düşün ve ona göre hareket et. Çünkü insanlar, herkesin kendi bir hayali var. Herkesin kendi bir hikayesi var. Herkesin kendi ulaşmak istediği, başarmak istediği şeyler var. Ondan dolayı hiç kimse sen istediğin diye değişmez. Sadece kendileri istediği için değişir. Ondan dolayı hiç kimseyi değiştiririm düşüncesiyle bir ilişkiye başlama ve unutma ki hiç kimse değişmeyecektir. İnsanın diğer motivasyon kaynaklarından bir tanesi de diğer insanların onu seviyor olmasıdır. Sen ne kadar iyi bir insan olursan ol, insanlar senin kaşına gözüne takılıp seni sevmeyebilir. Veya insanlar senin hataların, ne yaparsan yap seni hatalarına rağmen de sevebilir. Yani bundan dolayı her insanın seni sevmesini bekleyemezsin ve öyle hareket edemezsin. Yani bu işin matematiği yok. Ya insanlar seni sever ya da sevmez. Ondan dolayı yapman gereken doğal olman, kendin olman. İlk önce kendini sevmen, hedeflerini, hayallerini sahiplenmen ve bu şekilde ilerlersen, iç motivasyonunu yükseltirsen daha başarılı olacaksındır. Diğer bir öneriye gelecek olursak, insanlar ilk başta seni tanıdığı için sevmez. İlk başta beni neden sevmedi? Beni sevmiyor mu? Neden bana öyle davrandı gibi olumsuz düşüncelere girme. Çünkü bir insanın seni tanıması, seni keşfetmesi, senin hal ve hareketlerini gözlemlemesi uzun süre alacaktır. Ve ondan dolayı seni uzun süre sonra bu süreçte sevebilir veya sevmeyebilir. Ondan dolayı ilk başta sakın ama sakın beni sevmedi, beni sevmiyor gibi triplere, olumsuz düşüncelere girmemeni tavsiye ediyorum. O süreç nasıl ilerlerse, karşındaki veya sen karşındaki kişiyi nasıl tanırsan o şekilde ilerleyecektir. Ondan dolayı bu belli bir süre geçmesi gerekecektir. Ondan dolayı sakın beni sevmedi gibi olumsuzluklara kapılma. Bazen her şey tam istediğim gibi oldu, rahatladım düşüncesinden sonra hemen kötü bir şey yaşayabilirsin. Ben ne kadar kadersizim, hep beni buluyor, ben çok üzülüyorum gibi düşünceler içine de girebilirsin. Hayatında şunu unutma ki hiçbir şey tam anlamıyla düz olmaz. Düz çizgi ölümün simgesidir. Yani hayatında inişler çıkışlar olacaktır ki yaşadığının farkına varasın. En sonda size şu cümleyi eklemek istiyorum.
Ee, bir tane çok ünlü bir adamın babası demiş ki bir masa yapıyorsan bile masanın alt tarafı görünmeyecek kısmına bile en iyi tahtayı koy. Çünkü yaptığın iş hakkıyla olsun. Ben de sizlere bu videoda kapanmadan önce size şu tavsiyeyi bulunmak istiyorum. Yaptığınız işi hakkıyla yapın. Emek verin, hayallerinize, hedeflerinize ulaşmak istiyorsanız, başarılı olmak istiyorsanız yaptığınız işi hakkıyla, emeğiyle yapmanız gerekiyor. Bunu yap- bunu yaptıktan sonra unutmayın ki başarı kaçınılmaz olacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu gibi videoları veya hangi türde video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Kendinize iyi bakın.